Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Genç sanatçıdan acı haber geldi. Violensel sanatçısı ve Grup Aptal'ın kemancısı Cem Gülgel'den acı haber geldi. Genç sanatçı 23 yaşında geçirdiği kalp krizi sonrası hayata veda etti. Genç sanatçının ölüm haberini üyesi olduğu Grup Aptal verdi. Grubun sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda yol arkadaşımızı, en küçüğümüzü kaybettik. İnanmak ve kabul etmek çok zor. Acımız sonsuz. Işıklar içinde uyu Cem'imiz ifadeleri kullanıldı. Biz de genç sanatçı Cem Gülgel'e Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.